Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ilk başta bir tanıtım videosu hazırlamak istedim. Ee, ben de artık YouTube'da yayın yapmaya başlıyorum. Ee, bu ilk videom olacak sizler için. Ee, bildiğiniz üzere beni bilenler var, bilmeyenler var. Ee, ben on dört yıldır gazetecilik yapıyorum. Ee, son on yılını Amerika'da e, yaptım bu gazeteciliğin. Ee, özellikle Birleşmiş Milletler, Beyaz Saray, Amerika'nın Orta Doğu politikaları, bunlarla hep ilgilendim. Ee, daha önce de e, Amerika Devlet Televizyonu'nda New York'ta e, muhabirlik yaptım. Onun dışında Rudaw e, Media Network için de e, Birleşmiş Milletler'de iki buçuk yıl büro şefliği yaptım. Aynı zamanda New York büro şefi olarak da geçiyordum. E, ve dediğim gibi e, Birleşmiş Milletler'de Dışişleri Bakanlığı'nda e, akredite bir gazeteciyim. E, daha önce bağlı olduğum kurumlarda e, kontrattan dolayı, sözleşmeden dolayı YouTube kanalı açamamıştım. Ancak e, geçtiğimiz aylarda kanallarla olan kontratım bitti. Artık bağımsız bir gazeteci olarak çalışıyorum ve kanalımı açmaya karar verdim. Böylesinin daha iyi olacağını düşündüm. E, bildiğiniz üzere bağımsız gazetecilik bugünlerde çok e, önemli. E, yayınlarım genelde üç dilde olacak. E, ben hem İngilizce hem Kürtçe hem Türkçe yayınlar yapmaya çalışacağım. Hem Birleşmiş Milletler'den hem Amerika'daki politikacılardan, e, yeri gelecek New York'taki sokaklardan röportajlar yapacağım, haberler aktaracağım. Hem haber aktaracağım hem de analizler yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi bazen Kürtçe olacak, bazen Türkçe, bazen de İngilizce olacak ama genellikle güncel haber aktarımı ve analizleri olacak. Ee, onun dışında e, fokusum şöyle olacak. Amerika'nın, e, yani daha doğrusu Beyaz Saray'ın gündemi olacak ve aynı zamanda Amerika'nın Orta Doğu politikaları olacak ve daha geniş e, bir coğrafyaya yayılan politikalar olacak. Çünkü yeri gelecek Güney Amerika'yı, Latin ülkelerinde ülkeleriyle ilgili haber de yapmak zorunda kalacağım. E, son zamanlarda Venezuela örneğinde olduğu gibi e, onun dışında Avrupa'ya gittiğimizde Ukrayna gibi büyük bir savaş var. Ee, yine Sudan gibi büyük olaylar var. Bu tür büyük olaylar yeri geldiğinde yine haberlerini yapacağım. Ama genel olarak fokusum şu olacak: Birleşmiş Milletler, Beyaz Saray ve Kürtlerin yaşadığı coğrafyalar olacak. Bunların içinde dediğim gibi hem Orta Doğu ama özellikle İran, Türkiye, Suriye ve Irak olacak. Ee, böyle kendimi bu şekilde tanıtmış olayım. Dediğim gibi on dört yıllık bir gazeteciyim. Ee, yayınıma... E, Yayınımı izlediğiniz için teşekkür ederim ama ondan önce şunu söylemekte bence fayda var. E, elinizden geldiğince destek olmanızı bekliyorum. Çünkü bağımsız gazetecilik yapıyoruz. Özellikle kanalım yeni olduğu için e, aboneye e, çok fazla e, ihtiyacım var. O yüzden abone olursanız, yayınları beğenirseniz ve paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler desteğiniz için. E, ama sizler için ben hani bugün sadece tanıtım e, videosu olarak geçmek istemedim. E, birkaç başlıkta hazırladım. E, çünkü güncelde birkaç önemli başlık var. Bunlardan bahsetmeden geçemeyeceğim. Bildiğiniz üzere Suriye'de e, Amerika askerlerine karşı bir pusu e, o, ya, yapıldı. Bu pusuda pusu kuruldu. Bu pusuda E, iki e, A B D askeri ve bir tercüman e, öldürüldü. E, bunun e, yanında e, yaralanan askerler de var. Amerika tarafı, daha doğrusu Suriye tarafı bunu şu şekilde açıklıyor. IŞİD sızması olarak açıklıyorlar. E, biliyorsunuz ki olay Palmira'da oldu. Palmira'da e, H T Ş'nin, daha doğrusu Suriye'nin yeni geçici hükümetinin, yani eski ismiyle H T Ş'nin kontrolünde olduğu olan bir bölgede gerçekleşti. E, S D G'nin kontrol ettiği bir bölge değil. E, A B D ve Suriye askeri ortak operasyon alanında bu olay gerçekleşiyor. E, sızma diyorlar. Dediğim gibi Trump konuyla ilgili A B D Başkanı Donald Trump bir açıklama yaptı. A B D Başkanı şunu söylüyor. Bu saldırının IŞİD tarafından yapıldığını söylüyor ve aynı zamanda misilleme yapacağız diyor. Ee, yani sert cevap vereceğiz diyor Trump. Hatta şöyle bir cümlesi var, bunu okumak istiyorum. Ee, bu Suriye'nin tam olarak kontrol altında olmayan çok tehlikeli bir e, bölgede A B D ve Suriye'ye karşı bir IŞİD saldırısıydı dedi. Ee, Suriye'nin geçici başkanı Colani de şunu söyledi. Bu saldırıdan son derece, ha pardon Trump şunu söylüyor. Suriye Devlet Başkanı Colani de Ahmet Şara da bu saldırıdan son derece öfkeli ve rahatsız, e, çok ciddi bir e, misilleme yapacak. Yani Trump hala Colani'ye destek çıkıyor ve bu saldırının e, Amerika ve Suriye'ye karşı yapılmış olduğunu söylüyor. Ben şu an sadece Trump'ın söylediklerini aktarıyorum. Yani daha doğrusu Trump'ın özel temsilcinin, daha sonra yorumlayacağım biraz müsaadenizle. Onun dışında e, Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani ve A B D Dışişleri Bakanı Rubio da bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi, gerçekleştirdi olayla ilgili. E, onun dışında Suriye'nin İçişleri Bakanlığı sözcüsü de bir açıklama yaptı saldırıyla ilgili. Şunu söylüyor, bence çok dikkat çekici. Pazar e, günü bir devlet televizyonuna, Suriye Devlet Televizyonu'na yapıyor bu açıklamayı. Şöyle söylüyor. E, Suriye yetkililerinin saldırıdan önce aşırı İslamcı fikirler taşıdığı gerekçesiyle saldırı yapan kişiyi güvenlik güçlerinden kovmaya karar verdiklerini ve bunu pazar günü yapmayı planla, planladıklarını söylüyor. E, bu Suriye güvenlik yetkilisi pazar günü e, yani bir ajansa bir açıklama yapıyor. E, saldırıdan sonra genel güvenlik güçlerinden on bir üyenin tutuklandığını ve sorguya alındığını belirtiyor. Yani şunu demeye çalışıyor. Bu kişi Suriye şu an geçici hükümetinde görev alan bir güvenlik görevlisi ve pazar günü yani e, bugün kovacaklarmış ama saldırı dün olmuş. İşte bekle, yani bence çok e, çelişkili ya tuhaf bir açıklama. Niye diyeceksiniz? Yani bunun e, bahsettiğiniz şahsın bu kadar aşırı e, lıkçı bir kişi olduğunu biliyorsanız niye pazar gününe kadar bekliyorsunuz? Saldırı olduktan sonra mı aklınız başınıza geldi diye sormak istiyorum. E, onun dışında e, Özel temsilci, A B D'nin Suriye özel temsilcisi Barak da bir açıklama yaptı. O da şunu söylüyor. E, IŞİD'in dünya için kalıcı bir tehdit olduğunu bir kez daha ortaya koymuş oldular. Biz de bunu görmüş olduk. Ama Barak'ın açıklaması da şöyle enteresan, şunu söylüyor. Cumhurbaşkanı Şara komutasındaki Suriye ordusu da dahil olmak üzere A B D desteğiyle hareket eden Suriyeli ortakların IŞİD üzerindeki baskısı nedeniyle teröristler saldırıyor diyor. Ee, yani dediğim gibi şimdi benim e, dikkatimi çeken birkaç açıklama var. Birincisi şu. Donald Trump diyor ki misilleme yapacağız. Yani ben bunu hala anlamış değilim. Zaten IŞİD'in olduğu her yerde e, IŞİD'e karşı mücadele yürütülüyor. Yani orada yerini biliyorsunuz da şimdiye kadar misilleme yapmadınız da mı saldırmıyor musunuz? Ya da saldırı niye yapmadınız şimdiye kadar? Onu demek istiyorum. Zaten IŞİD hücreleri keşfedildikçe e, S D G ve koalisyon güçleri orada operasyon düzenliyorlar. Yani bu olaydan sonra yeni bir misilleme yapması bana biraz tuhaf geldi açıkçası. E, yani o konuya bir açıklık getireyim. Onun dışında dediğim gibi Suriye'nin kendi yaptığı açıklamalar da enteresan. Öyle görünüyor ki bu şahıs e, H T Ş'ye bağlı bir kişi. Ama bu mesele yine e, H T Ş içerisindeki ve yeni hükümet içerisinde yer alan e, yabancı savaşçılar meselesini tekrar gündeme getiriyor. Bu konu Birleşmiş Milletler'de de gündeme gelmişti. Amerika'da da bu konu üzerinde çok e, e, hani açık bir şekilde söylemlerde bulundu. E, IŞİD biliyorsunuz içerisinde e, ondan fazla farklı grup var ve bu grupların içerisinde çok farklı background'ı olan insanlar var. Çok aşırılıkçı, hani İslamist, cihadist olan kesimler var. Bunların elimine edilmesi konusunda e, yani telkinler var ama hala bunu işin yapılmadığı e, görülüyor ki bu olay gerçekleşiyor. E, bu anlamda bence H T Ş'nin üzerinde yeni bir baskı kurulacak. Bu konunun çünkü bir an önce çözülmesi gerekiyor ki bu tür saldırıların önüne geçilebilsin. Ama ben şunu size söyleyeyim, yani en amiyane tabirle dakika bir, gol bir. Çünkü A B D ile H T Ş, daha doğrusu Suriye Geçici Hükümeti daha yeni IŞİD'e karşı bir operasyon anlaşması yaptılar. E, ve daha bu operasyonun bir ayı dolmadan böyle bir saldırı gerçekleşti. İki Amerikan askeri ve bir Amerikan vatandaşı tercüman hayatını kaybetti. E, o yüzden e, bence H T Ş'nin üzerinde çok ciddi bir baskı olacak. Bu da İsrail'e de biraz e, bence daha fazla alan verecek. E, özellikle e, Şam hükümetine karşı. Diğer taraftan e, bunun mesela S D G'ye nasıl bir yansıması olur? Bence bunu iki taraflı düşünmek lazım. Çok erken bir şey söylemek için ama e, benim gördüğüm kadarıyla S D G'nin elini güçlendirir. E, neden diyeceksiniz? E, çünkü S D G zaten e, Amerika ile birlikte e, on yıldan fazladır IŞİD'e karşı bir mücadele yürütüyor ve şimdiye kadar kendini kanıtlamış. E, daha yeni Şam hükümetiyle A B D IŞİD'e karşı mücadelede yeni bir karar aldılar ve daha ilk ayda sınıfta kaldılar. Bu biraz bence dediğim gibi S D G'nin elini güçlendirebilir ama diğer taraftan şöyle bir şey yorum da yapılabilir. Bu biraz A B D'nin Suriye'den çekilmesine de neden olabilir. Niye diyecek olursanız iki bin yirmi dört yılında geçen yıl E, Ürdün'de Suriye sınırına yakın bir yerde yine üç Amerikan askeri bir saldırıda ölmüştü. Ben Birleşmiş Milletler'de A B D'nin eski e, temsilcisi, Birleşmiş Milletler temsilcisine bu soruyu sormuştum. üç A B D askerinin ölümüyle ilgili. Şunu demişti: bu saldırılar İran'la bağlantılı saldırılar. İran bizim Suriye'den çıkmamız için bu tür saldırıları yapıyor. Yani dediğim gibi bu bir yandan S D G'nin elini güçlendirip Amerika S D G ilişkilerini güçlendirebilir. Ama diğer taraftan A B D'nin Suriye'den çıkması için de e, bir neden olabilir diye yani yorumlamak mümkün. Çünkü dediğim gibi A B D'nin orada kalması demek askerlerinin saldırıya maruz kalması anlamına da geliyor. Ama diğer taraftan hem Amerika'nın yaptığı açıklamalar hem de Tom Barrack'ın yaptığı açıklamalar e, IŞİD'e karşı e, mücadelenin devam edeceği anlamına geliyor. E, onun dışında Suriye meselesi böyle e, ama dediğim gibi S D G de konuyla ilgili bir açıklama yapmıştı. E, bu olayla ilgili e, bir kınama yapmıştı ve başsağlığı dilemişti E, yaşamını yitiren e, A B D'li askerler için. Onun dışında Amerika'ya gelecek olursak Amerika'da da e, e, bir yine e, büyük, yani daha doğrusu büyük silahlı bir saldırı yine okulda oldu. Bu e, Amerika'nın Rhode Island eyaletinde oldu. New York'a dört beş saat mesafede bir eyalet. E, çok küçük bir eyalet ama e, e, Brown Üniversitesi'nde oldu bu olay. E, Amerika'nın en prestijli üniversitelerinden biri ve en eski üniversitelerinden biri. E, silahlı bir şahıs, e, polislerin iddiasına göre yirmili otuzlu yaşlarda, yirmili de olabilir, otuzlu da olabilir, farklı kaynaklar, farklı e, bilgiler paylaşmışlar. E, şunu söylüyorlar, e, okulun içine giriyor, e, öğrencilerin sınava girdiği yer alanda, e, kampüste, e, bir binada e, bir saldırı düzenliyor. Bu saldırıda iki öğrenciyi öldürüyor, dokuz öğrenci de yaralı. E, biri taburcu edildi ama birinin, yani daha doğrusu bu yaralı sekiz kişinin arasında durumu çok kritik olanlar da var. E, şüpheli gözaltına alınmış polisin bilgilerine göre. E, dediğim gibi e, bu mesele yine Amerika'daki e, toplu katliamları gö- e, akıllara getiriyor. Çünkü Amerika'da e, çok ciddi anlamda bu problem hala devam ediyor. Yani dünyanın hiçbir yerinde Amerika'da yaşanan bu okullardaki saldırı görünmüyor. Sadece yani en çok Amerika'da görülüyor. Siz de takip etmişsinizdir. Ben de yıllardır Amerika'da yaşıyorum. Hemen hemen her ay bir ya da iki defa bir okulda e, silahlı bir saldırı oluyor ve birçok öğrenci maalesef öldürülüyor. E, ben biraz bu konuyla ilgili bilgi topladım. E, onları paylaşayım. Sadece iki bin yirmi beş yılında, yani bu yıl, yılın sonuna geldik zaten. E, üç yüz doksan sekiz silahlı saldırı olmuş ve üç yüz doksan kişi yaşamını yitirmiş ve bin sekiz yüze yakın kişi de yaralanmış. E, yani çok ciddi bir rakam ama e, Amerika'daki veri tabanı şunu söylüyor. Bu rakamlar eski oranla biraz düşmüşe benziyorlar. Yani eskiden daha fazlaydı bu. Bu rakamlar biraz düşmüşe benziyorlar. Çünkü e, son yıllarda dediğim gibi saldırılar çok arttığı için önlemler de artmaya başladı. Ama Amerika'daki silahlanma bunun en büyük nedeni. Çünkü Amerika'da silah sahibi olmak çok kolay bir şey. Mesela New York gibi, Chicago gibi metropol şehirlerde silah sahibi olmak zahmetli.
Ama bunlar altmış yetmiş kilometre ya da yüz kilometre öteye e, arabanızı sürdüğünüzde, gittiğinizde orada silah sahibi olmanız çok kolay, çok basit, hiç zahmet çıkarmıyorlar. Bu da bu tür toplu katliamların önünü açıyor. Çok zahmetli, çok dediğim gibi sıkıntılı bir şey. Ama e, dediğim gibi düşüşler de var son yıllarda. Onun dışında e, Avustralya'da bir saldırı oldu. Bondi Beach'te, Sydney'de, Sydney'nin Bondi Beach'inde bir saldırı oldu. Bu saldırıda da son gelen haberlere göre on beş kişi öldürülmüş. Bu saldırı Yahudilerin bayramı olan Hanuka, Hanuka bayramında yapıldı. Daha doğrusu Beach'te yaptıkları Hanuka eventinde, işte oradaki o kutlamada saldırı oluyor. Yani Yahudilere, yani gelen haberlere göre Yahudilere yönelik bir saldırıymış. Saldırıyı yapan iki kişiymiş, baba ve oğul. Saldırı sırasında işte baba e, yaşamını yitirmiş, öldürülmüş. Oğlu e, yaralı bir şekilde ele geçirilmiş ama durumu kritikmiş. E, onun dışında e, İsrail ateş püskürüyor bu olaya. Avustralya hükümetini çok ciddi anlamda eleştiriyor. Hatta bugün İsrail Başbakanı Netanyahu bir açıklama yaptı. Şöyle söyledi: biz Avustralya'yı uyarmıştık ama bizi dinlememişler. Ve onun dışında Avustralya e, Filistin devletini tanımakla bu tür olayların önünü açtı dedi. Yani çok ciddi anlamda ateş püskürdü Avustralya'ya. Ama şöyle bir dipnot, yani bir bilgi eklemek istiyorum. Avustralya geçtiğimiz Eylül ayında bazı de, diğer devletler gibi işte Fransa'dır, başka devletler de vardı bunun içinde, e, Filistin'i devlet olarak tanımışlardı. Ama bu olay dediğim gibi farklı bir olay ama e, gelen bilgilere göre Yahudilerin e, yaptığı bir e, kutlamaya yönelik bir saldırı ve şimdiye kadar gelen haberlere göre on beş kişi öldürülmüş. Diyeyim, bugün burada bırakayım. Hem tanıtım e, e, videosu oldu hem de biraz haber aktarmış oldum. Dediğim gibi tekrar edeceğim bunu. E, desteğinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, ben Sinan Tuncdemir. Bu yayını New York'tan yapıyorum. E, elimden geldiğince daha fazla yayın ve güncel bilgilerle tekrar karşınızda olacağım. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, burada akşam olduğu için iyi akşamlar diliyorum.